Bak şu çizgi geçersen alırım seni aşağı. Hiç kaçarın yok. Kaçmayın, hayır. İki. Asker! Asker rahat dur. Bak sen çok oynuyorsun ha. Şş, beyaz kıyafet. <laughs> Nereye gidiyorsun, gel buraya.
Kaç.
Bye bye.
Hasan sen de onu çıkışa götürürsün be.
Götürmeyeceğim. O benimle burada yaşayacak. <laughs> Aman lan.
Ya bırak ne olur peşimi bırak.
<laughs> Biz, biz,
Benden sana yar olmaz, bırak beni ama.
Kanka o çocuk var.
biz seninle beraber yaşayacağız.
Hasan. Çıkış kapısına doğru git kanka. R'ye basınca oyun kilitleniyor. Çok değişik bir şey oluyor. Biz yeniden doğuyoruz.
Burada mı?
R'ye bas. Aynen. R'ye bas, o yere düşecek kanka. Ama çıkışa doğru gitmen lazım.
Çıkışa doğru mu gideceğim?
Lan hayır, geri git, geri git. Geri git.
Hangi çıkışa?
Kapıdaki çıkış kanka işte. Aslında gittiği yer.
Ne çıkışı? Hangi çıkış?
<laughs>
Aa, beni ısırdı elimi.
Ve hepsi geliyor. Geldi.
Şebilem nereye gidiyorsun yavrum? <laughs> Aa.
Ettim artık, lanet olsun.
Gel biraz gezek, sen şuraları gezdireyim. Kıpraşma sakın.
Şimdi ben gitmiyorum. Dön lan.
Ee asayım. Asker! Dön arkanı. <laughs> Gitme şimdi. Lan git! Oğlum! Lan bu ne biçim bir kız? Kaçın lan! <laughs> Üstüme üstüme geliyor. Bu ne lan? <laughs> Hayalet korktu. Git kız!
Zaten zaten ölüyüm. Ne kadar öldürebilirsin beni daha?
Anam bu ne? Ben kaçıyorum. <laughs> Kız gel, öldürecek, öldürecek seni. beş saniye kaldı. beş, dört, üç.
Kapıya sıkışacağım.
Yok, çok daha fena bir şekilde öldü yani. Vay, kahraman hayal.
La bırakamıyorum.
Doğru.
Vah yavrum, arkandan bir Fatiha okuyayım ben sen.
Adına dürüm oluyor böyle.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Vay, bu nedir lo?